Duydunuz mu çocuklar? Akşamleyin burada parti varmış. Artık siz de Havuç abiniz kadar olduğunuz zaman partilere katılırsınız beraber. O zaman bol bol kaynaşırsınız değil mi? <laughs>
Ben katılırım da Orçun daha çok küçük.
Kim küçük kızım, kim küçük?
Sen.
Oğlum yesene yemeğini sen. Şaka yapıyor Merve. Değil mi Merve?
Hayır, şakadan nefret ederim.
Olsun. Hadi ye sen yine de yemeğini. Hadi canım. Şöyle dön.
İnsanın karşısında Merve gibi bir olunca iştah falan kalmıyor ki.
Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp.
Merve, Merveciğim ne olursun lütfen canım.
Ay ben ne yapayım karşımda hem Orçun var hem de annesi. Ben 5 sene daha yemek yemem artık.
<clears throat> Merveciğim, Merve ne olur canikom, ne olur.
Neyse evde yerim artık. Zaten bugün saat 2'ye kadar uyumayacağım.
Ben 3'e kadar.
Ben 4'e kadar.
Ben sabaha kadar oturacağım.
Ha çok yok. Sen annenin kucağında mış mış uyursun. Sen bebeksin bebek.
Sensin bebek. Sanki beni biliyorsun da.
Sensin sensin.
Ya git ya.
Oğlum acayip konuşmalar bunlar. Lütfen yemeğinizi yiyin çocuklar. Ben bir lavaboya gideyim. Sen bunlara göz kulak ol.
Tamam, sen merak etme Gönül.
Birbirlerine girmesinler. Biraz daha kalırsam bilemiyorum yani.
Telefon çalıyor baba.
Aa, <laughs> hakikaten. <clears throat> Efendim? Ha ne haber Mustafa? Ha, billboard işi tamam değil mi? Çok önemli. Evet Ortaköy. Aslansın harika. Çocuklar ben geliyorum şimdi. Bak o billboard son derece önemli.
İlk sene aynı anda girmiyorum yeni yıla.
Neden?
Çünkü insanlar yeni yıla nasıl girerlerse bütün yıl öyle yaşarlarmış.
Evet, sen bütün bir yıl çekinmezsin.
Senin annenle benim babamın yeni yıla aynı anda girmemesi lazım. Çok tehlikeli.
Evet, yoksa bütün yıl beraber yaşarlar. Tabii sen de ben de.
Doğru söylüyorsun. Bunlar bütün sene beraber olursa mecburen biz de beraber olacağız.
Kesin.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum ama onların yeni yıla beraber girmelerini engellememiz lazım.
Doğru söylüyorsun.
Biz hep beraber amcalarda olacağız.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Düşünelim.
Hadi. Ama ne olabilir ki?
Buldum buldum.
Ne buldun? Dakika bir gol bir.
Ben 12'den önce babamı arayacağım ve düştüğümü söyleyeceğim.
Nasıl yani?
Sonra babam merak edip beni almaya gelecek tabii. Böylece senin annen ve benim babam yeni yıla beraber giremeyecekler.
Süper fikir.
Biliyor musun ben sana gıcık oluyorum.
Ben de.
Çak!
Ay Gönül görüyor musun çocuklar ne güzel kaynaştılar. <laughs>
Bilemiyorum yani.
Evet.
Aşkım benim.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.